Arkadaşlar hepiniz videoya hoş geldiniz. Şu an Hindistan'ın Agra şehrindeyiz. Şimdi hostelden ayrılıyoruz. Ekibi inanılmaz güzel manzaralı bir yere götüreceğim. Henüz görmediler, onlara da sürpriz olacak. Ve bu şahane manzarada çok keyifli bir oyun oynatacağım onlara. Şimdi tuk tuk yolculuğuyla birlikte maceraya başlıyoruz. Hazır mısınız?
Hazırız, hazırız, hazırız.
Sizi Agra sokaklarında gezdireceğim arkadaşlar. Anıl'ın ikinci versiyonu olacağım ben. Daha güzel yerler gezdireceğiz. Bakın görüyorsunuz, eğlencede sınır yok. Ça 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 ça. Herkes bize el sallıyor. Sanki ünlüymüşüz gibi. Hello. Good morning. Hello. Hello everyone. Say hello.
Falan diye.
Ben buraya hayatta girmem.
Evet, ben buraya hayatta girmem yorumuyla birlikte onları soktuğum bu dar, başında koyunlar falan olan kapıdan şimdi girdik.
Yalnız hayatta girmem.
Burası inanılmaz özel bir yer. Şimdi göreceksiniz zaten. Abla bir yukarı daha.
İnşallah. Ben şaşıramayım. Bir şey olsa bari.
Çıkın, buyurun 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 buyurun.
Aa.
Nereye gidiyoruz böyle? Git git bitmiyor.
Aa, Taj Mahal manzaralı. Aa.
Oha!
Vay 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 vay.
Bu ne lan? Ayağımızın dibinde Taj Mahal var şurada. Oha, manzaraya bak, terasa, terasa baksana. Bu nasıl bir teras?
Tada! Hoş geldiniz. Evet, buraya Taj Mahal manzaralı bir terasa, bir kafeye oturmaya geldik. Şöyle birazcık da buradan uzaktan izleyelim istiyorum. Burada bir şeyler içeceğiz. O esnada ben de ekibe oyun oynatacağım. Arkadaşlar, bugünkü oyunumuz Hindistan'daki ikinci günümüz olduğu için Hintçe öğreniyorum oyunu. Birkaç tane, birkaç tane değil otuz kadar kelime yazdım.
Tamam.
Sizin için böyle günlük hayatta kullanabileceğimiz şeyler, işte şehir ismi olabilir, film ismi olabilir gibi gibi Hindistan deyince akla gelebilecek, aklıma gelen otuz tane kelime, insan ismi, şehir ismi gibi şeyleri yazdım. Şöyle bir kabımsı bir şeyin içine koyacağım bunu. Çekeceksiniz ve okumaya çalışacaksınız. Tabii ki Urduca yazmadık. Latin alfabeleriyle yazdık. Ama okunuşu farklı oluyor her seferinde her birinin. Ne yapsaydım?
Madem challenge Urduca yazsaydın.
Ya video biraz sıkıcı olurdu Urduca yazsam. O yüzden e, Latin alfabesiyle yazdım.
Kura mı çekeceğiz?
Herkes, ha o kabın içinden herkes beş tane, altı tane çeksin.
Ne çıkarsa bahtına.
Sonra içine geri atacağız. Devam edeceğiz.
Bir şey diyeceğim. Kazanan olacak mı? Kazanan kaybeden. Bir ödül var mı?
Kazananı belirlemek tabii ki bana düşmez. Onun için de jüri üyemiz Asif Khan. Hem rehberimiz Agra'yı, Taj Mahal'i bize gezdiriyor.
Evet evet.
Hem de bu oyunda jüri üyemiz olacak. Kazananı o belirleyecek.
Yakışır.
Kazanan ne kazansın?
Masala.
Her gün masala kazanıyoruz ya.
Ya dün ben masala kazandım zaten. Bir çaydanlık yani şimdi.
Biraz like masala.
<laughs> Ne o masala?
O zaman yemek yapalım. Jaipur'da bir gün akşam sınırsız ocak başına gidelim.
Tamam.
Orada kazanan birinci olan hesap ödemez.
Tamam.
Onu biz ödeyelim.
Çok güzel.
Süper fikir.
Süper fikir.
Anlaştık. Hadi başlayalım. Evet. Videoya başlıyoruz. Böyle düşük bütçeli bir kasemiz var burada. Kağıtları içine koyduk. Beyhan ablayla başlıyoruz. Beyhan ablacığım, içinden altı tane kelime seçeceksin toplamda. Rastgele, zaten kağıtlar kapalı. Bu altısını tek tek açıp bize okumaya çalışacaksın. Sendeyiz.
Siddharth Gustama. Gotham, Gotama.
Bir daha.
Gotham. Siddharth. Siddharth Gotham.
Firmilengi.
Fir, bir daha.
Firmilengi.
Güzel miydi?
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Güzel miydi? Görüşürüz. <laughs> Apkadin aça aça ho.
<laughs> Bir daha okur musun lütfen, lütfen.
Apkadin aça aça ho.
Aç aç aç.
Aça aça ho. Ha, Amitabh Bachchan.
Acha. Okay.
Güzel. Eli.
Ha, Suprabat. Prabat.
Robot.
Nasıl okunuyor Asi? How, how do you
Uh, good morning.
Söylemeyecek.
pronounce? Ha, okay, okay, okay.
Onlar da çekecek ya.
Don't, don't say, don't say.
Şşt, sadece ben gitmeyeceğim.
Tamam, tamam.
Ah,
Ah. Mahivir Jane.
tamam.
Tamam.
Bitti. Gidiyorum.
Tamamdır.
Bravo. Çekiyorum ve çektim. Geldi bir tane.
Bir saniye abi.
Call the pieces.
Ya. Ee, Amitabha Bokama Bokama Bokana.
Ne? Ne ya?
Just a minute. Just bir saniye, bu çok komik bir şey. Burada ilk... Tamam, ilk cümleyi doğru söylediğimi düşünüyorum. Amitabha Amitabha Bak Bak Hakan. Ama Amitabha Bak Hakan.
Bak Hakan.
Amitabha Bak Hakan.
Bakmazsan Hakan çok kötü.
Bak bak.
Şunu kelimeleri ben yazdım. Ne okuduğunu asla anlamıyorum şu anda. Kelimeyi ben yazdım. Bütün kelimeleri ben yazdım.
Ama şey diyor, bak Hakan diyor. Bakmazsan çok fena olacak.
Bak Hakan. Bir daha okur musun?
Amitabha Amitabh Amitabh Amit Amitabha Bak Bak Bak
Hakan.
Maybe you want to say Başbakan?
Başbakan.
Adam başbakan dedi, sen baş harfi.
<laughs> Başbakan.
Amitabha Başbakan.
Tamam.
Amitabha Başbakan. Bak ama şey geldi. Ha, Maaf kijiye. Ha, kolay gibiydi ama doğru mu söyledim onu da bilmiyorum yani, ben de okuyorum ama.
Ben de bilmiyorum.
Bakalım bu ne? Ha. Vay Guruji. Vay Guruji. Vay Guruji.
Vay gurucu, vay gurucu.
Vay Guruji. Vay Guruji. Vay Guruji.
Tamam.
He.
Tamam. Yeter abi, eyvallah.
Bu J biraz saygıydı tabii. Kim oldu? Şunu alıyorum. Abi yine uzun çıktı ya. Rangde Bosanti.
Ne?
Rangde...
Ne?
Ben de kendime inanıyorum sanki doğru bir cümle kullanmışım gibi. Ee, Rang de Basanti. Rang de Basanti. Rang de Basanti. Rang de Basanti.
Tabii.
Basanti. Basanti.
Tamam, yeni kelimeye geçiyoruz.
Okey.
Kaç oldu?
Üç oldu.
Tamam, dörtteyiz.
Uh, it's uh, four.
Üç. Four.
Four.
Bakalım.
Bu arada şunu da göstereyim böyle yani. Hiç arkadaşlar öyle kolay kolay da okunmuyor yani. Hmm.
Bu çok kolay.
Sen öyle söyleyince daha da stres oldum. Hiç kolay değil yani. <laughs> Da, dhanyawad, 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 dhanyawad. Bakalım. Son bir tane kaldı. Abi bu ne ya? Dünya kadar al. Baksana şuna yani. Cümle kursaydın yani kompozisyon gibi yani.
The long one.
<laughs> Ben bunu nasıl okuyacağım? Ha ben. Apkadin. Akaka. Akaka. Aş. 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 Aşağı.
Aça aça aça.
Ha ha bu bu. Apkadin aş aşağı aşağı aşağı.
Aç aça.
Aça aça.
Açaça açaça. Yes. Apkadin açaça. Apkadin açaça.
<laughs>
Aşağı aşağı aşağı. Olmuyor mu?
Bence bütün kelimeleri
Güzel.
Apkadin aşağı.
Saadettin okusun.
And the last word.
Ha bir tane daha varmış, onu da unutmuşum. <laughs> Apkadin aşağı ha. Ha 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 ne? Ho ho.
Oo.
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 Evet.
Güzel.
Apkadin aşağı aşağı ho.
Güzel. Altı bitti mi?
Okey. Bitti.
Teşekkür ediyoruz Saadettin'i.
Biz teşekkür ederiz. O zaman Anıl bir saniye kapat.
Alkışlarla. Alkışlarla uğurluyoruz.
Namaz yapacaktım ben ya. Aha.
Evet, alkışlarla uğurluyoruz Saadettin'i.
Evet. Çok teşekkür ederim. Namaste.
Sağ olun.
Ji.
<laughs>
<laughs> Şimdi pratik.
Önce yazı karakterinin büyük olup olmadığına bakabilir miyim? Evet, tamam, okuyabilirim.
Okur musun?
Okurum.
Ciao.
Tamam. Önce çok çalkalamamız gerekiyor. Şöyle şöyle.
Olur olur.
Şöyle de yapayım mı?
Olur olur.
Birazını düşüreyim mi?
<laughs>
Şuradan aldım.
Evet Hülya ablacığım.
Aa, Suprobat.
Mm.
Aa, Suprobat.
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 Ne oldu? Türkçe dersine benzemiyor değil mi hocam?
Ezemiyor, ezemiyor.
Ee, edebiyat gibi değil. <laughs>
Ne yazıyor?
आपका नाम क्या है?
Ne? Aynı benimki çıkmış.
<laughs> Oku oku.
Oku oku.
The longest one.
Apkadin açaçaho.
Bir daha.
Apkadin açaçaho.
Ama kopya gibi oldu ya.
Evet ya, evet.
Ben ben yıprattım,
Sana dedik, sana
Bunu
sen aldın ya.
dedik.
geri koy, geri koyup yeniden mi okuyayım?
Ben
Olur, hadi bir hak verelim.
Aynen.
Tamam, Saadettin üzülmesin.
Ay teşekkür ederim.
<laughs> Amitabh Bachchan.
Bir daha alalım bunu. Bildiğiniz yerden çıktı.
Amitabh Bachchan. <laughs> Shahrukh Khan.
Mm. <laughs>
Bir daha alalım. Bu da bildiğin yerden çıktı.
Shahrukh Khan.
Ama o hep bildiği yerden çıkıyor ya.
İyi karıştırdı demek ki.
Evet. Bangalore.
Bir daha alalım.
Bangalore.
Say it again.
Bangalore.
Heh. İşte beklediğim an.
Khajuraho.
Bir daha.
Khajuraho. Kaç oldu? Bitmedi mi daha?
How many?
The last one.
Son.
Rishsau. Rishsau.
Bir daha.
Rishsau.
Tamam.
Oldu
Peki.
O hep bildiği yerden çıktı vallahi.
mu?
Teşekkür ediyoruz. Alkışlarla Hülya ablayı alıyoruz yerine.
Tamam seni.
Anam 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 anam. Çok heyecanlıyım.
Buradan anneme babama falan selam. Evet.
Ne oldu?
Ya bu ilk kez bana niye karıştırıyorsun ki Augustin ya? Şimdi bir saniye, ben şöyle biraz hafif sallanmak gerekiyor bence. Mahavercen.
Bir daha, bir daha, bir daha oku, bir daha.
Hafif böyle bak, evet. Şu taktik var. Mahavercen. Rissav.
Bir daha alalım.
Rissav.
Bakmayın kopya.
Bir şey söylemiyor ki, göz göze geliyoruz sadece. Bak en alttan vallahi hiç açılmamışları alıyorum ha. Kajuraho. Kajuraho. Amritsari Kulça.
Bir daha.
Amritsari Kulça. Bak sona doğru yükseliyorsun bak.
Yükseliyor.
Amritsari Kulça. Burada bitiyor. Tamam mı? Bak. Bunu da kimse vermem. İlk üç kişi üzgünüm sizler için. Kardeşim niye doğru düzgün bir diliniz yok sizin ya?
Niye yükselemedin mi?
Olmadı ya. Dolamıyorum, dolamıyorum.
Aşağı doğru mu gidiyor Caner?
Bir saniye. Firmilange. Çok Fransızca olmadı mı ya? Parlez-vous français?
Fonse.
Est-ce que tu parles français?
Fonse.
Firmilange, euh, c'est un cru de blanc. Firmilenge.
Hmm.
Evet.
Kaç oldu?
Aa, son.
Son.
Ha bu. Karbuja.
Bir daha alalım.
Karbuja. Karbuja. Karbuja.
Sonuncu muydu bu?
Sonuncuydu.
Alkışlarla Caner'i yerine alıyoruz.
Bravo. Bravo.
Telefonla ne yapacaksın acaba?
Kapattım.
Ay, kendinden bakmayı bir daha alacağız.
Hayır.
Evet, Derya sıradaki yarışmacımız. Buyurun Derya Hanım. Altı kelime seçiyorsunuz.
Maf Kijiye.
Hı hı.
Akşardam Mandir.
Hı hı.
Bir daha okur musun?
Akşardam Mandir.
Ya da bana öyle geliyor, bilmiyorum yani. Doğru okuyorlar gibi geliyor.
Shahrukh Khan. Shahrukh Khan.
Shahrukh Khan. Sen buradan evlen bak, iyi oldu ha. <laughs>
Siddhartha Gautama.
Kaç oldu?
elli iki beş.
Üç mü?
Ya Bana ne geldi?
Dört. Ne geldi?
Namaste.
Ya çok ayıp ya.
Güzel.
Son mu?
Uh, last song.
Fir milenge.
Mm-hmm.
Fir milenge. Fir milenge.
Teşekkürler, alkışlarla Derya Hanım'ı uğurluyoruz.
Namaste ha. Vay be.
Ve, Ve son yarışmacımız Hindistan görmüş geçirmiş, dillerini öğrenmiş, bu diyarları gezmiş Naz Hanım'ı alıyoruz.
Second time in India, you already know. I need to shake it properly. Okay.
O zaman Naz sekiz tane çeksin.
Anlamlarını da söylememi ister misiniz?
Vay. Söylesin söylesin.
Apkadin aç.
Uh-huh.
Apkadin aç haçuk.
Aşağı değil miydi bu?
Aç aç.
Aç aç.
Apkadin aç açaho.
Okay.
İçine Suprapat.
Mm-hmm.
Bir tane bir kajura da gelmez şöyle bildiğimiz yerden. Amitabh Bah Bah Baçan.
Dur dur. Söyleme ama niye söylüyorsun ya?
Ya?
Abla.
Bana niye kopya vermedin?
Verdi aslında da.
Bunu
Sen duymadın.
She's your competitor.
Hileyi kabul etmiyorum.
Rang de Basanti.
Bir daha.
Rang de Basanti. Tamam. Sa şa
Sashi.
Sen ben.
Shahrukh Khan.
Tamam.
Amritsari Kulça.
Bak, bu yeniydi.
Gelmiyor bir namaste rahat rahat söyle. Mahatma Gandhi.
Mahatma Gandhi. Bir daha alalım.
Mahatma Gandhi. Damat.
Damat.
Dalmakhani. Dalmakhani.
Biliyor musun dalmakhanenin ne olduğunu? Dalmakni.
Dal mercimek değil mi ya?
Evet.
Makarna mercimek köftesi. <laughs> Jawaharlal Jawaharlal Nehru.
Bir daha oku lütfen.
Jawaharlal Nehru.
Okay.
Khajuraho. Ka Kahar buha bu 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 bu
Try, try, try.
Ka harbuja Harbuya.
Ne olabilir o? Karbuja.
Karbuja. Bu da bir yemek gibi bir şey değil miydi ya?
Asif, can you say that word?
Kharbuja.
Karbuja.
Kar kharbuja.
What's that mean?
It's a fruit. It's a, it's a melon.
Aa.
Kharbuja.
Karpuz.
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 Karbuja. Aa, benziyor.
Karpuz.
Karpuz.
Kharbuja.
Hadi son bir tane daha çekeyim. Bir namaste gelir belki ya.
Hadi çek. Hadi çek.
Bangalore.
Mm-hmm.
Bangalore.
Bangalore.
Bir tane daha çek.
Aa, Shiva.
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 <laughs> Güzel.
Babaji.
Ve Naz Hanım'ı da alkışlarla yerine alıyoruz.
Kaç ay kalmıştı?
Ondan beklentimiz yüksek.
Namaste.
Öyle namaste olmuyor canım.
Namaste ji. Kaç ay kaldım? on ay kaldım ben.
On ayda burada kelimeleri öğrenmen lazım ya. Cümleleri.
Yani İngilizce konuştukları için çok öğrenemedim gerçekten ama bu yazdıklarımın yarısını biliyorum ben de, bakmayın böyle artistlik yaptığıma.
Havalandırma diyor.
Amritsari kulça mesela, uf, muazzam bir şey, yedireceğim size bunu. Sonraki videolarda göreceksiniz arkadaşlar.
Amritsar'da olan bir şey herhalde.
Evet.
<laughs>
Şu meşhur kelimeyi bir okuyayım. Apka din aça ho dediğiniz şey, o aça aslında ben kullanıyorum ya sürekli aça.
Aça.
Bu aça. Aça değil, aça.
Ama sonunda bir tane ça ça, ça da eklemiş.
Böyle yazmışlar abla dil.
Aça aça ho.
Apka din aça ho.
Ne demek?
Aça.
İyi günler demek.
Tamam.
Siddhartha Gautama kimdir? Siddhartha Gautam
Yok değil. Değil.
Do you think it's gonna be enough for him?
Buda'nın Buda'nın gerçek ismi.
Or should I write more?
Öyle mi? Ha, bilmiyorum. Ama
Okey okey.
Ne yaptın abi ya?
Siddharth ismi çok şey.
Gonna be enough? Should I write more?
Oo.
I wrote five sentences.
Namaste.
Okay, namaste.
<laughs> So you take your time, do some practice.
Mektup, mektup yazmış adam ya.
<laughs>
Hadi Anıl, sana güveniyoruz. Sen yarı Hintlisin Anil.
Of, terledim şu an.
Çalışma, çalışma.
Aşırı zor, okuyamıyorum.
Tamam, biz çalıştık mı arkadaşım?
Tamam, okuyorum. <clears throat> Ye ek şandar imarat he.
Evet.
यह एक शानदार इमारत है। It's a magnificent monument.
Ha, şu.
Evet.
Isko bolte ha Taj Mahal.
इसको बोलते हैं Taj Mahal. It is called Taj Mahal.
Isko bolte Taj Mahal.
Ya.
Ta iska banaya isko banaya ta pangve Mughal Badşah ne?
इसको बनाया था पांचवें <laughs> मुगल बादशाह ने। It was built by fifth Mughal.
Asif de karıştırıyor.
Ha, kelime bile atlamışım arada.
Yani.
Uh, uh, hold on, this is one sentence from here to here. So you need to read it.
Ha, of. Ben daha cümlenin yarısını okumuşum, onda da bir kelime atlamışım. İsko banaya ça pangve Mughal Badşah ne sola so ikatisme.
<laughs>
Ha, aça. <laughs> Oku bakayım.
Aça.
इसको बनाया था पांचवें मुगल बादशाह ने सोलह सौ इकतीस में। It was built by fifth Mughal emperor in sixteen thirty one.
Ye dünya ke saat on yedi jobe.
This is no Yedi. <laughs>
Is, is it a letter or number?
That's that's a letter A. Sorry, I, I made like this.
<laughs> Okay, on yedi değilmiş, E'ymiş o. Ye dünya ke saat e jobe M S E H. Of.
ये दुनिया के सात अजूबों में से एक है। It's one of the wonders of the world, one of the seven wonders of the world.
E.
Aa, dünya mı?
Dünya.
Dünya, dünya, dünya.
Aa.
दुनिया दुनिया।
on yedi on yedi ise dünyada dünya.
Aa.
Arkadaşlar, bu güzel yarışmaya katıldığınız için hepinize teşekkür ediyorum. Öncelikle jüri üyemiz Asif Khan'a bir alkış alalım. Asif.
I'll start with the lowest one and uh, Saadaten.
Evet, Saadettin'e bir alkış.
Okay, Saadaten got four out of ten, and uh, the next one is uh, seven and a half for Behan Abla.
Behan abla.
Okay, and the third one, Hulya.
Üçüncüyüm. Sondan üçüncü.
Eight.
Bravo, bravo, bir alkış.
Okay, then we have uh, Janir.
Caner.
eight point five.
eight point five.
Even Anil got eight point five.
Ben de sekiz buçuk almışım.
And now here we have tie between two person, Derya and Naz. You both got nine and nine.
İkiniz de dokuz dokuz aldınız.
Kardeşim.
Canım dedim.
Olmaz. Biz iki kişinin yemek parasını ödeyemeyiz. Lütfen bir kişinin parasını.
O yüzden uzatmaları oynayalım.
Evet. Evet.
Bence Anıl'ın cümlesini okusun.
O, Anıl'ın o- Tam onu söyleyecektim.
Hadi bakalım.
Anıl'ın cümlesini okusun.
Ben eski bir Hintli olarak hemen.
Buyurun.
Hadi bakalım.
Okay. So, evet, uzatmalar başladı.
Şuradan başlıyorum. Ye, ek, sandar, imarat, he. İsko bolte, bolte hay, Taj Mahal.
Gayet düzgün gittin güzel.
Güzel güzel.
İsko, banaya, ta, ikatis, me. Ye, dünya, ke, saat, ajobo, mese, ek, hay.
Okay.
Bravo. Bir alkış alalım.
Niye slow motion okuyor Derya?
Naz Hanım uzatmalar için koltuğunu aldı. Buyurun efendim.
Kolay gelsin.
Ama işi ya.
Yeh ek şandar imarat he. İsko bolte hay tay, Taj Mahal. Ye dünya ke saat.
Double O A J double O B O.
Jobio mese ek hay.
Bitti mi?
Okay.
Bitti.
Evet, bir alkış alalım.
Bravo.
Notlar yine.
Ee, itirazım var hocam.
Bile mi var?
Önce ben okudum, benden duydu, benden sonra okudu.
Oo.
O yüzden
Nasıl yani ya? Aa, ben zaten bu dili biliyorum.
Evet, evet. Bilerek en sonunda kalıyor. Cümlelerin hepsini ezberledi.
Sadece.
Tamam, jeton düştü şimdi.
Evet.
Nasıl hızlı okudu ya?
Asif'e döndük. Kim kazandı Asif? Who is the winner?
Uh, okay.
Küçük almış. İlk ben geldim. Ben geldim.
Evet.
So the winner is uh, Derya.
Ya.
Taj Mahal'le bir pozunu alabilir miyiz Derya?
Tabii tabii. Derya. Ee, bu ödülü bütün Hintli kardeşlerim için alıyorum.
Şöyle denk getireyim, bir de fotoğrafını çekeyim. Bugünün anısı olsun. Teşekkür ediyoruz bütün katılımcılarımıza.
Ben teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Sonuncu olarak kendini takdir ediyorum.
Thank you.
Evet. <laughs> En büyük başarı senin de abi,
You won it. You did it first, and
En büyük başarı.
teşekkür ediyoruz.
you made it right.
Sondan birinci.
Şimdi Beyhan abla elinde kağıt kalem Asif'e zor kelimeler yazıyor. Ben de göremiyorum neler yazıyor ama şimdi Asif okuyacak, biz onu puanlayacağız. Onu beklerken what words do we have in common uh, like Turkish and Hindi? As far as I know you say anar.
Hmm. Anar,
Badem.
Nara, nara anar diyorlar. Bademe
badem,
Badem diyorlar.
badam,
paneer,
Pa peynire peynir.
peynir, panir diyorlar.
uh,
Karpuza.
karpuza, and I say diwar,
Karpuza, karpuz demek. Divar, duvar demek.
and uh, Mashur, Musafir, Sarai, and uh,
Meşhur, misafir. Aa, bayağı varmış. Hava.
Hawa,
Hava, hava, hava mı?
Ha, hava, hava. Tava.
Tawa.
Tava.
Yes, Tawa is also uh, pen.
Pen. Çok fazla ortak kelimemiz var. Farsçanın, Arapçanın, İslam'ın etkisiyle birlikte bu dille inanılmaz çok ortak kelimemiz var aslında. Onlardan birkaçını da yazmıştım zaten.
Okay, just need it.
Gördüğünüz videoda. Şimdi Asif'e dönüyoruz.
Okay, I think I'm ready.
Dinliyoruz Asif.
Uh, Dondurma, Gifteli.
One by one.
Okay, Dondurma,
Dondurma. on verir miyiz?
On veririz.
on.
Kolay oldu.
Gifteli.
This is uh, C with...
Acha, Çifteli.
What happened?
Çiftetli. Okay, eh, this this is I, huh?
Hı?
Çifteteli.
Çok iyi.
Aa, güzel.
Çifteteli. Uh, this is Ch again, eh? Chetrefil.
Oo.
Şemşi Pasha.
Sakin.
Şemşi.
This is a one word, one sentence.
Okay. Uh, Şemşi Pa. <laughs> Okay. Uh, this word is uh, la, le, Z.
Uh, Z.
<laughs> Okay. I'm preparing myself. Uh, Şemşi Pasha, Pasha Jinda, uh, Sesi, uh, Buzu, She, Seshi, Jeler.
<laughs> Bravo. Bravo.
Gayet güzel, gayet güzel.
Şemşi Pasha, Pasha Jinda, Sesi, Buzu, Seshi, Jeler.
Çok iyi. So good.
Uh, last one, I think it's easier. I can do this. Senin kocanın evi yok ili.
Senin kocanın wife.
Husband.
Husband. Married. Yok ili.
Yok.
No. Senin kocanın evi yok ili.
Kaç veriyoruz Asif'e?
on üzerinden yüz ya. Vallahi.
Kesinlikle on.
Var mı puan kıran? Beyhan abla.
Tekerleme bile söyledim.
Ben on üzerinden üç üç veriyorum. üç üç. üç üç.
Üç dört.
Anladım ya.
Thank you Asif for your um, judgment and like being objective and everything.
Thank you.
Ve arkadaşlar bu güzel oyuna katıldığınız için <laughs> hepinize çok teşekkür ediyorum.
Evet, ben de.
Size şöyle Taj Mahal manzarasından veda edeyim. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum.
Kanalımıza abone olmayı unutmasınlar ama.
Hadi bir sen söyle, belki bu sefer olurlar.
Kanalımıza abone olmayı <laughs> unutmayın.
Bir daha söyle.
Yorumlara da fikirlerinizi yazarsanız çok seviniriz hepimiz.
Yani e, like ve beğeni atarsanız daha güzel oluyor arkadaşlar. Onu da bir sonradan bakabiliyorsunuz.
Motive oluyoruz.
Etkileşim iyidir.
Ben sürekli bu ekiple gezeceğim artık. Her şeyi yapıyorlar benim yerime.
Saadettin'e siz kaç verirdiniz?
Hepinize çok teşekkür. Asla bitiremedik videoyu. Sorumuz şu.
Sizin birinciniz kim?
Evet, dinleyelim.
Ya benim sesim çok çıkmıyor, senden alalım.
Caner abi dedi ki peki Saadettin'e siz kaç verirdiniz?
<laughs> Arkadaşlar
Yorumlara hem herkese verdiğiniz puanları yazın hem de böyle eklenebilecek o benzer kelimeler, ilginç kelimeler varsa bunları ekleyin. Belki bir sonraki grupta oradan seçeceğimiz kelimelerle oynarız bu oyunu. Tekrardan videoyu buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda yine Hindistan'da görüşeceğiz.
Bye bye.